Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri dekaik derslerine devam. Etestebdilûnellezî huve ednâ billezî huve hayr. Etestebdilûn. Hazreti Musa aleyhisselam onlar isteklerine karşı istinkari bir istifham kullandı. Burada etestebdilûne istifhamı inkaridir. Kafası çalışmayan toplumlara bir nasihattır. Sir nefisi hasisle değiştirmek istiyorsunuz. El hemze-i istifhamla reddetti. Etestebdilûn, yani en hayırlısını veriyor, izzeti veriyor, nefisi veriyor, hasisi alıyor. Bizde de var mı yok mu değerli kardeşlerim? Hilafeti bıraktılar, davayı bıraktılar. Kur'an gibi tevhid kitabının da yüz, yüzünü geç, vazgeçtiler. Kabe kıbleyken asas batı kıble oldu öyle değil. Alem-i İslam'da da bu etestebdilune siz demeniz lazım. Hazreti Musa derken sen de diyeceksin. Konferanslarda, toplantılarda etestebdilun bu soruları fe eyne tezhebun. Müslüman zaten bunun için okur. Müslüman mevcut tağutlara bağlayıp da sus pus kalan insan değildir. Musa konuşuyor mu? Konuşuyor. Eleştiriyor mu? Ele çığır veriyor mu? İşte sen de Musa yolunda olman lazım. Yahudileşenleri düzelt. İstifhamı inkariyle. Yapılan hayattan inkar edeceksin. Bu yanlış. İşte alim bu, çağrıcı bu. Bir de etestebdilune dedi, etubeddilune demedi. Ziyadetül mebna tedullu ala ziyadetil ma'na. Demek çok isteklidiler. Acayip şagaf derecesinde sofrayı donatma peşindeler. Bakla, baklagiller, baklagiller peşinde. Hadravatlar, zebzeler peşinde. Ekonomist, tırşıkçı hep karnı düşüyor, düşürüyor. Ve bundan da son derece istek var. Sa, sin ile ta talep ifade ettiği gibi tekidi de ifade eder.
Etestebdilune, etubeddilune onun için demedi ha. Etubeddilune deseydi etestebdilun kadar onların iç alemini ifade etmezdi. Evet. Ellezi huve edna. Bak edna ef'alu tafdil dedi ya. Edna. Asas ellezi huve deni. Niye ef'alu tafdili kullanıyor? Ef'alu tafdili kullanıyor ki bunların denaeti men ile selvanın afdaliyeti, sizin istediğiniz hadravatın deniyeti herkes bilir. Fadil, fıtratı bozulmayan herkes laftan anlar ki siz burada batıl içindesiniz. Edna. Ef'alu tafdil en deni. Dünya da ondan gelir ha. Dünya deniden mi gelir, dünüden mi gelir? Dünya ef'alu tafdildir. Edna çok yakın dünü. Bize en yakın, ahiret uzakta. Ya da o bize yakın, gök bizden uzakta. Ya da deni. Dünyaya kanma. En ahmak adam odur ki dünya için mal toplayanlardır. Hasan Basri dedi ahmak var, bir de ahmakın ahmakı. Ahmak toplar, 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 yer. Sonra hesap vermez. Ama yemiş. Ahmakul ahmak kimdir? Hasan Basri rahmetullah radıyallahu anhu. O da toplar, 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 yemez. Çocukları yer, o hesap verir. Buna da ahmakul ahmak. Yani zır ahmak. Sonra dedi ki ihbitu misren. İhbitu. Anlaşılır ki bunlar bir tepededirler. İhbitu'dan ile anlaşılıyor. Beni İsrail Tih'te gezerken Mısır aşağıdadır. İhbitu. Niye inzilu demediyse söyledim. Orada gidin meskenleşin. İnzilu bazen öyle değil ha. Bazen ihbitu illa gökten gele öyle bir iddia yok.
Bak burada yok. İhbitu misren vav demedi. İhbitu ve ihbitu vavi demiyor. Çünkü bu cümle istibdalın tefsiridir. Mübeyyinidir. Mübeyyin ile mübeyyen, müfessir ile müfesser arasında vav-ı mugayireti ifade eden gelmez. Bile Kur'an'ın dikkati Rabbim bizi talebe eylesin. Buna kemali ittisal diyorlar. Biliyorsunuz Muhtasar-ı Maani'de kemalul ittisal, kemalul inkıta', şübhi kemalil ittisal, şübhi kemalil inkıta' uslupları bilmenizi isterim. İhbitu dedi. Asas ödhulu demesi lazım. Demek tih nerede oluyordu? Biraz evvel söyledim. Mısır denilen bölgenin üstün tarafında ihbitu'den anlaşılır değerli kardeşim. Tih nerede oldu hakikaten? Beni İsraillerin kırk sene dağda Sina çölündeki olan bölgenin tih atmosferi neresiydi? Beytül Makdis ile Kınesrin arasında bir bölgededir. Demek ihbitu kavramı ödhulu, inzilu ardından daha ensep, daha ev, evfaktır. Allah'ın kullandığı kavram maksuttur. Başka kavram onun yerine geçmez. Kur'an'ın icazı da burada mündemiştir. Bir de Misren tenvinle geldi. Mısır dedi, Misre demedi. Kariye demedi. Medine demedi. Beled demedi. Evet, Misren dediği anda senin bildiğin Nil arada geçen Mısır değildir. Meşhur Mısır değildir. Onun için Misren. Misren minel emsar demektir. Eğer Misra olsaydı meşhur Mısır olurdu. Ümmü Dünya derler. Evet değerli kardeşim, etrafı surla olana Mısır diyorlarmış. Medine ne nesi güzel kardeşim? Medine. Genelde Asime diyorlar. Başkente Medine diyorlar. Hatay'dan bahsederken Medine diyor.
Beled ne diyor? La uksimu bihazel beled. Mekke'den bahsederken, evet, beled benim bildiğim toplumu aynı ırka dayanan bölge demek. Şimdi bunlar hepsi genelde Hazreti İbrahim, İsmail Aleyhisselam'a dayanan belettir. Kariye dediği anda toplum, gelene hürmet toplum arasında bir yaşantı tarzıdır. O zaman fe inne lekum ma seeltum, istediğine varabilirsiniz. Bunu da okuyalım, yeterlidir. Fe inne lekum ma seeltum. Bu fa ne faidir? Allah diyor ha, fe inne lekum ma seeltum. Hazreti Musa bunu dedirten Rabbimiz bir de fa'yı kullandı. İnneyi kullandı. Lekum caru mecrur takdim eyledi. Burada bir kızma var, öyle değil. Fa takibi ifade eder. Allah Celle Celaluhu Musa'nın dili üzerinde. Musa Aleyhisselam da çok kızar. Onun rızası, gadebi Allah içindir. Fe inne lekum ma seeltum dedi. Bu fa'yı takibi diyor, ne kadar Musa kızdığını ifade ediyor, öyle değil. Evet. Şeyh Abdülkadir, Şeyh Abdülkahir Delailül İ'caz'da bu fanın takibi ifade ettiğini ve bu kavramın da Hazreti Musa aleyhisselam Allah'a karşı geldiğinden dolayı Allah'ın nimetini, o nefis nimetini hasis nimete tebdil ettiğinden dolayı mümeyyiz bile değiller. Peygambere itaat etmiyorlar. Allah'ın nimetine şükredip de kulluk, ubudiyet yerine getirmiyorlar. Musa'nın en çok kızdığı fe inne lekum ma seeltum. Bu defa takibidir. Bazıları da fa-i ta'lili ifade etmişler. Takip daha doğru olduğunu Abdülkahir Cürcani Delailül İ'caz'da ifade etmiştir değerli kardeşim. Yarın da cezalarını, bunlar Allah'a karşı geldi ya, Allah'ın nimetine de nankörlük, Yarın duribet aleyhimuz zilletu vel meskene. Allah onları dünyada da rezil, ahirete de rezil eder. Kimseye torpil yoktur. Melekutiyetin kanunu budur. Bizde de var mı yok mu? Eski Yahudilerde vardı. Ya Yahudileşenlerde? Her yerde Allah'ın nimeti bol. İslam devleti var iken, alemi İslam aziz iken, Allah'ın dininden yüzünü çeviren bir toplum. Nereye çevirdi kıbleyi? Kabe'ye giderler de fil hakika hayat kıblesi Beyaz Saray batı oldu. Eyfel Kulesi oldu. Böyle bir topluma Allah ceza verir mi? Yahudilere vermiş ile değil. Ve duribet aleyhimuz zilletu vel meskene rezil. Ve men a'rada an zikri fe inne lehu maişeten danka. Danka diye Arap bölgesinde bir hastalık da var ha. Sizde maddi, bedeni, ruhi, manevi, nefsi, fikri hastalıklar getireceğim. Yani İbn Abbas dedi, Resulullah'tan işittim. Be'sun beynehum şedid. Şiddetli bir zillet. Hocadır, konuşamıyor. Diyanet hocası konu ay başı bekliyorum. Bir vak söylediği anda görevden atılıyor. Bir program konuşsa çarşıda röportaj yap, hemen dili tutulmuştur, hapse atılmıştır. Bak zilletin içinde zillet. Bir ayeti daha söylerim, buraya kadar yeterli diyorum. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْض. Bakara seksen beş. Orada اَفَتُؤْمِنُونَ istiare temsiliyedir. Allah'ın kitabının yarısını tatbik, yarısını mı tatbik etmezsiniz? Mesela namaz kara keçilere zarar vermedi, namazı kılıyor, zarar vermiyor ya. Oruç da zarar vermiyor. Devletimize, düzenimize zararı yok. Ondan caiz, öyle değil. Serbest. Allah orada da efetu'minune bi ba'dil kitabi ve tekfurune bi ba'd. Yani efetutabbikune ba'del kitab ve la tutabbikune ba'd. İstiare temsile bu demek ha. Fema cezâ'u men yef'alu zâlike minkum illa khizyun. Khizy ha. Khizi nerede? Fil hayati dünya. Ve yevmel kıyameti yuraddûne ila kıyametin pane ila eşeddil azab.
Allah niçin bunlardan o kadar nefret ediyor? Kitabın yarısını uyguluyor, yarısını uygulamıyor. Bunlar Rusya'dan da daha mücrimdir. Bunlar Amerika'dan da mücrimdir. Bunlar Çin'den, Hind'den, Avrupa'dan da mücrimdir. Şimdi olan Nurullah'tan yüzünü çevirenler daha çok mücrimdir. Hocam ehli kitap mı çok mücrim yoksa vahiyden yüzünü çevirenler mi? İnşallah İslam'ı Kur'an'dan öğrendiniz. Allah'ın nurunu, tevhidini, davasından yüzünü çevirenler Allah'ın melekutiyet bakışından hiç kimse tahabi ve torpil olmadan ehli kitaptan ve asıl kafirlerden kat kat mücrimdir. Ayetten de anlaşılır ile değil seksen beş Bakara. Ve yevmel kıyameti yuraddûne ila eşeddel azab. Sonra dedi ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Ez cümle tehdittir. Allah gafletten uyandırsın, bizi ve toplumumuzu Kur'an'a talebe eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.